Ne haber arkadaşlar? M.Ç.U kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Doors'un birinci bölümü çok izlendiği için arkadaşlar ben de çekeceğim demiştim zaten ikinci bölümünün arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şimdi ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben niye giremedim ya? Her neyse arkadaşlar. Şunlara girelim dur. Heh, girdim arkadaşlar şu çocukla birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bakalım neler neler olacak yine arkadaşlar Doors'ta. Vallahi korkunç arkadaşlar Doors. Tam şu kız da bir girdi arkadaşlar. 3 kişiyiz galiba arkadaşlar. Bir. Lan niye gittin be kız ya? Neyse yükleniyor arkadaşlar. İkinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birincisi çok izlendi. İkincisini çekiyorum ben de arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Doors bayağı korkunç bir oyun. M.Ç.U kanalında çekiyorum gene arkadaşlar. Bunu da çekmek istiyorum çünkü. Hadi yükleniyor arkadaşlar. Loading. Bir Türkçesi bir İngilizcesi söylüyor arkadaşlar. Valla bir Türkçesi bir İngilizcesi arkadaşlar. Aha. Bu ne ya? Oğlum diğer çocuk nerede ya? Oğlum gene mi tek başımayım ya? Gene tek başımayım. Aa buradaymış. Buradaymış arkadaşlar. Başlıyor arkadaşlar. Hadi başlasın artık arkadaşlar. 5. kat, 4. kat, 3. kat, 2. kat, 1. kat, zemin kat, varış noktasına ulaştık. Tamam arkadaşlar gene burası. Şu çocuk neden gelmiyor ya? Bir dakika eğecektik şurada doğru. Tamam arkadaşlar alalım anahtarı. Aldık. Gidelim arkadaşlar. Eğilelim şuradan. C'ye basalım ve gidelim arkadaşlar. Dur E'ye basacağız. Tamam arkadaşlar. İkinci bölümü de fena arkadaşlar valla. Çok kötü şeyler olacak gibi galiba arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar sona kadar gidebileceğiz mi arkadaşlar? Oğlum bu şuradan mı gidiliyor? Tamam arkadaşlar gidelim, bir gidemedik. Şuradan gideceğiz şimdi arkadaşlar. Dördüncü oda. Beşinci oda burada arkadaşlar. Tamam arkadaşlar açalım. Altıncı oda hemen şurada. Tamam arkadaşlar. İnşallah canavar çıkmaz arkadaşlar. Dikkatli gidelim arkadaşlar. Birinci bölümde olanları hatırlıyorsunuz herhalde arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Sekizinci oda şurada. Dürürürürün dün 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 dün. Dürürürürürürün dün dün. Oha arkadaşlar sallanıyor her yer. 10. oda. Kapısını açtık. İlk defa bu kadar ilerliyorum galiba arkadaşlar. 11. odaya kadar geldik. Vallahi nasıl becerdik lan.
Nerede şimdi 12. oda arkadaşlar? 12 neredesin Allah'ım? 12. oda yok. Ha burada. Tamam arkadaşlar. Gidelim. Canavar çıkmasın. Buradan nasıl gideceğiz lan? He, şuradan gideceğiz galiba arkadaşlar. Bir dakika girelim şuradan. Şuradan da gidelim. Tamamdır. Buradan gidilmiyor. Dur arkadaşlar açalım. Oğlum ilk defa böyle bir şey var ya. Bu Doors'ta da ya. Canavar çıkabilir arkadaşlar. Nereye geldik? Tamam arkadaşlar şunu açalım. Arkadaşlar neden açılmadı bu? Dur şuradan mı gideceğiz arkadaşlar? He anladım, öbür yer açıldı galiba. Lan bir basamadım C'ye ya. Tamam arkadaşlar gidelim. Tamamdır, şuradan gidelim arkadaşlar. Vallahi kafa karıştırıcı yapmışlar buraya. Hayda, nereden gideceğiz arkadaşlar? Lan oğlum. Sıkıştık galiba. Açılmış mıyız? Eyvah. Vallahi arkadaşlar karanlık oldu. Oh lan oğlum, ışıklara bir şey oldu. Vallahi 15. odaya kadar geldik. Lan. Lan oğlum burası karanlık. Lan. Öldük ya. Yine Rus'a öldün diyor arkadaşlar. Işıklara dikkat et. Işıklar onun gelişiyle bağlantılıdır diyor arkadaşlar ya. Öf ya, çok iyi gidiyorduk ya. Tekrar oynayacağız. 16. kapıya ulaşıldı diyor arkadaşlar. O kadar ilerledik ya abi. Çok güzel ilerliyorduk. Niye çıktı karşımıza karanlık ya? Vallahi billahi. Bu canavar ne böyle ya arkadaşlar. Çok korkunç bir canavar. M.Ç.U gerçekten kötü rüyalarda galiba arkadaşlar. Yükleniyor gene arkadaşlar. Vallahi bu Doors çok korkunç. Tamam arkadaşlar onayla. Oğlum gene bir tek başıma ya. Geldik arkadaşlar. Gene tek başımayız ya. Oğlum geri çıkartın lan bize. Oğlum asansör çalışmıyor. Allah. Buradaki çalışıyor mu? Oğlum bu da çalışmıyor.
Eğilelim arkadaşlar. C. Hep niye aynı şekilde başlatıyorlar birinci odayı arkadaşlar? Aldık. Gene eğilelim. Tamam arkadaşlar. Geri gidelim şimdi. Nasıl gideceğiz? Açalım şurayı. Açtım. İkinci oda arkadaşlar. Hadi arkadaşlar gidelim buradan da. Bu kabus bitsin artık lütfen. Şimdi nereden ilerleyeceğiz arkadaşlar? Labirent. Buradan ilerleyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Yağmur yağıyor gene arkadaşlar. Çok korkunç bu otel. Bu otelden bir türlü gidemedim M.Ç.U ya. Vallahi bu Doors ya. Ürkütücü bir. Allah! Lan hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Üf ya. Nereden çıktı bu? Yine E'si öldün ya. Yine Ice öldün diyor. Arkadaşlar gözlere bakınca ölüyoruz ya. Çok eşsiz bir mavi ışık yayarlar bunu kendi yararına kullan diyor arkadaşlar. Bir okuyamadık. Öf ya abi ya, bu ne? Durmadan çıkıyor ya. Durmadan çıkıyor bu pis canavar ya. Pis canavar ya. Pis canavar arkadaşlar. Pisin önden gideni hem de arkadaşlar. Yükleniyor arkadaşlar yine. İlerliyorduk gene arkadaşlar. Gene Ice öldük ya. Bir Rus ölüyoruz, bir Ice ölüyoruz ya. Onayla. Oğlum niye durmadan tek başımayım ya? Geldik. Çıkalım şuradan arkadaşlar. Vallahi korkunç. Eğilelim. Alalım arkadaşlar. Aldık gene arkadaşlar. Tamam arkadaşlar gidelim. Tamam. Şu E'ye basacağız, dur. Tamam arkadaşlar, her seferinde aynı şeyi yapıyoruz. İkinci oda nerede bakalım? Buradaymış. Üçüncü oda arkadaşlar. Dördüncü oda burada. Gene umarım ice çıkmaz arkadaşlar. Gözler çıkmaz gene umarım. Vallahi o neydi arkadaşlar ya? Hayda. Dur şurayı açacağız galiba. Dur açalım. Nereden açılıyor lan? E çıkmıştı sanki bir karşıma. Açalım dur. Ya oğlum buradan da değil. Nereden ya?
Buradaymış. Alalım. Tamam, aldık arkadaşlar. Gidelim şuradan. Açalım. Açtık. Tamamdır arkadaşlar. 7. oda. Bura nere lan? Çok korkunç lan bura arkadaşlar. Nereye geldik gene arkadaşlar? 8. oda. 9. oda burada arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Oğlum gene mi bu ya? Ama bu olmasın ya. Bunu yapamıyorum ki ben adam akıllı arkadaşlar. Gene kapatmışlar orayı. Dur, nereden gidecektik gene arkadaşlar? Tam şurayı açacağız. Eğilelim. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz. Şurayı da açalım. Tamam arkadaşlar. Açtık. Gideceğiz oradan. Tamam arkadaşlar, gidelim. Bu ne ya, her şey önümüzde arkadaşlar. İnşallah gene öldürmez o gözler bizi arkadaşlar. Daha demin öldürdüler ya. Hadi arkadaşlar açalım. 11. oda. Gözler çıkabilir. Buradan dikkatli gidelim. Ya yanlış ya bastım yanlışlıkla. Tamam arkadaşlar, şuna da basınca eğiliyormuş. Eyvah. Çok korkunç. 13. odaya kadar geldik. Dikkatli geçelim dur. Ay ama arkadaşlar gene mi ya? Öldük. Bay bay. Arkadaşlar gene öldük Rus'a ya arkadaşlar. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. M.Ç.U'ya abone olun.